Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beklenen videoyla karşınızdayım. <laughs> GameLoop ayarlarımdır, DROPSHOT atmadır, oyun hassasiyet ayarlarımdır. Hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Unuttuğum bir şey olursa da videoda hatırlatırsınız. Onu da tekrar çekip atmaya çalışırım. Şimdi öncelikle şöyle GameLoop ayarlarımla başlayalım. Bu arada benim GameLoop ayarlarım yüksekte. Bunu cihazı iyi olanlar, yani bilgisayarı iyi olanlar böyle yaparsa sevinirim. İyi olmayanlar da şuraya bir kere 1080 yapacak baba. Onu söyleyeyim. <laughs> Şimdi temel ayarlarımız neymiş? Bu boş, burayı kapat. Burayı biz otomatik kullanıyoruz. Çünkü herhangi bir şeyi seçince bilgisayar onu yapmaya çalışıp kendini zorluyor diye biliyorum. Bilgim bu yönde. Burası o yüzden bizde hep otomatik kalıyor. Çözünürlük, çözünürlük falan filan. Onlar normal. Ve oyun ayarlarına girelim. Ultra HD 2K, sonra oyun kalitesi HD, FPS varsayılan olmuş bu. Bunu 90 yap. Bu kendi kendine sürekli varsayılanı atıyor. Gördükçe 90 yapıyoruz, öyle diyelim. Burada bir şey yok. Şimdi biz burayı kaydedelim. Şimdi de oyun içi ayarlarımı göstereyim size. Bilgisayar özelliklerimi de söyleyeceğim bu arada. Hesabıma sıkıntılı bir giriş yapılmış sanırım. <laughs> Şöyle hassasiyetimi göstereyim. Ve bu arada öyle <coughs> sesime ne oldu lan? <laughs> Öyle çok çok fena deli sprey atan biri değilim yani, ama yayınlarda görüp hassasiyeti istedikleri için ben de buraya bırakayım. Burada kayıtlı kalsın. Böyle hassasiyetimde böyle başka göstermem gereken bir şey var mı bilmiyorum. Şöyle bir dakika, oyun içi şeylerimi de göstereyim ben de. Eğitim sahasına girelim mi? Şimdi eğitim sahasına girdik. Ben HDR oynuyorum biliyorsunuz.
I need a weapon.
Şöyle FPS'i de açayım size. HDR 90 FPS oynuyorum. Nerede lan bu silah? Ha. M4. M4'ümüzü ver kardeşim. Şimdi size oyunun kalitesini göstereceğim. Beğenirseniz siz de ona göre yapın yani. Bir tane de scope ver bize. Kaç olsun? 3 olsun. Şimdi bak, daha yeni uyandığım için şimdi böyle biraz elim ısınık değil. Bakın bizde dağlar taşlar böyle. Gerçi burada belli olur mu bilmiyorum ama oyun kalitesi de önemli yani, görsel önemli. Özellikle ben yayın açtığım için, video çektiğim için oyun ayarlarım böyle. Orayı da göstereyim ben şöyle. Savaş HDR aşırı renkli, parlaklığım %115. Burası böyle, lobi de aynıdır diye tahmin ediyorum. Aynen, lobi de aynı.
Buna ne bileyim, bunlar ben de siyah kullanıyorum. HDR'da pembe falan yapınca, böyle kırmızı yapınca çok parlıyor. Gözünüzü alıyor, adamı göremiyorsunuz. Arkadaşlar şunu da göstereyim bu arada. Biz burada efekte kırmızı ya da yeşil kullanıyoruz genelde. Normalde asıl adama damage vurduğunu belli eden şey sarı. Yani böyle tam hissediyorsun vurduğunu. Ancak çok hasar bug'ı olduğunu düşünüyorum ben. Yani vuruyorsun saymıyor gibi oluyor sarı kullandığımızı. O yüzden kırmızı ya da yeşil tercih ediyoruz. Hatta yeşilde çok daha az oluyor diye biliyorum. Ama ben kırmızıyı <laughs> seviyorum. O yüzden bu efektler de bizde kırmızı oluyor genelde emülatör kısmında, ya kırmızı ya yeşil. Sarı kullanan da var. Ben de kullanıyorum arada. Hatta eskiden çok kullanıyordum. Ancak bu hasar bug'ıyla çok karşılaştıktan sonra o tarafı pek kullanmaz oldum diyebilirim. Şimdi drop shot olayına geleceğiz. Herkes diyor ki drop shot'ı nasıl yapıyorsun? Aslında çok basit. Evet ama bunu emülatörler yapabilir. Mobilde nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdi drop shot'ı göstereyim. Baba şimdi butonları özelleştire geldik. Buradan normalde nasıl, bir dakika sıfırlayayım öyle göstereyim ben size. Şimdi burası böyle normalde. Şunu şöyle bir kaydedeyim de bu emülatörün bir sorunu. Şurayı gördünüz değil mi? Zıplama altta falan filan o üstte. Bunu alıyoruz baba, buraya koyuyoruz. Bak bunu almadan bir dakika deneyeyim. Kaydetmeden çık kanka. Bak şimdi drop shot. Aa yine atıyor. Allah Allah. Atmaması lazım. <laughs> Neyse. Bu bir bug. Şu an bug olmuş herhalde. <laughs> İnşallah öyledir. Butonları özelleştire geldik baba. Bunu bunun üstüne koyduk. Kaydettik. Çıktık. Tamam, sadece bu değil bu arada olay. Şimdi onu kaydettiniz. Şöyle oyunu aşağı alıyoruz. Şuradan herkesin mouse programı vardır diye tahmin ediyorum. Benim de G300S kullanıyorum. Benimki de bu. Şu eve mi tıklıyorduk? Ayarlara mı tıklıyor? Yok, burası değil. Ne yaptım ben? Ha tamam, şuna tıklıyormuşuz. Tamam, şimdi herkesin mouse bir programı vardır arkadaşlar. Burada şeyi seçecek. Mesela şurada benim tuşlarım gözüküyor mouse'daki. Ben hangi tuşla drop shot atıyordum? Bir dakika ona bakmam lazım. Heh, tamam. Şununla atıyormuşum. Şimdi şu. Buraya sağ tıklıyoruz. Komut, yeni komut ata diyoruz. Çoklu tuş. Tamam mı? Buraya ne yazabiliriz? Drop shot yazalım. Şimdi kayda başladığım an aynı anda space'e ve hemen ardından Z'ye basacağım. Yani zıplamaya ve yere yatmaya. Bakın şimdi yapıyoruz o işlemi. Başladım. Hop, kaydı durdurdum hemen. Sonra buna tamam diyoruz. Bak drop shot kaydoldu burada. Şimdi oyun ekranına geçelim. Hoppa.
Şimdi ben bunu daha önce ayarladığım için bir tık farklı gelebilir size. Şimdi onu silmeyi bilmiyorum. Silip baştan yoksa videosunu yapardım. Ama ve lakin siz de böyle yapacaksınız. Mouse programınız neyse artık. Her mouse'da neredeyse vardır yani. Çoğu mouse'da, yeni nesil mouse'larda var. Çoklu tuştan Space ve Z'yi ayarlayacaksınız oraya. Hop, drop shot oluyor. Bak havada uçabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olayım. Göstermem gereken başka bir şey var mı bilmiyorum. Ha, bilgisayar özelliklerimi gösterebilirim dilersek. Şöyle şurayı kapat, şurayı da kapat. Şimdi işlemcimiz, şöyle bir işlemcimiz var. AMD Ryzen 9 5900X 12 çekirdek. Bu işlemcimden memnunum bu arada. Bayağı memnunum yani. 1 TB SSD'm var bu arada. RTX 3070 Ti'de ekran kartım var. Böyle masaüstüm tertemiz. Yani çift monitör kullanıyorum. Masaüstüm tertemiz. Sağ tarafta ikinci <laughs> ekranda her şeyim orada kalıyor genelde. Yayındayken de video çekerken de öyle yapıyoruz. Göstermem gereken başka bir şey var mı bilmiyorum. Hassasiyetimi gösterdim. Oyun içi ayarlarımı gösterdim. HDR, HDR. 90 FPS oynadığımı gösterdim. Yani herhalde göstermem gereken her şeyi gösterdim diye tahmin ediyorum. Unuttuğum bir şey varsa bunu bana iletirseniz çok çok sevinirim ya da bu konulara dair birçok şeyi biliyorum emülatör kısmında. Yardımcı olabileceğim, yapabileceğim bir şey olursa, bilmediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.